Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepiniz iyidir inşallah. Yufkalarımı çok beğenin, çok teşekkür ederim. İnşallah bu yemekleri de beğenip yapar yersiniz. Şimdi kendi usulümce, iş yerinde yaptığımız usulce bir size ekşili köfte mi dersiniz, sulu köfte mi, onun tarifini vereceğim arkadaşlar. Ben 200 gram kıymadan yapacağım arkadaşlar. Şöyle 1-1,5 yemek kaşığı kadar un. Tenceremizi aldık. Biraz bunu kavuracağız arkadaşlar. Bu kendi kendine kavrulurken ben köftemin harcını yapayım. Şimdi 200 gram kadar köfte kıymam var. Köfteli kıyma, orta yağlı. Bunun içine bir tane büyük boy soğan rendeliyoruz. Evet arkadaşlar, bir tane soğanı rendeledim içine güzelcik. Hani siz kendiniz çoğaltın, azaltın. Her zaman diyorum. Bizimkinlere bu kadar yeteceği için ben az yapıyorum. Soğan, unumuz da kavruluyor aynı zamanda. Onu da hiç gözümüzün altından esirgemiyoruz. Çünkü hani hem vakit tasarrufu hem kendimiz. Şimdi soğanımızı rendeledik. Bunun içine bir tatlı kaşığı kadar tuz arkadaşlar koydum. Bir çay kaşığı karabiber. Bir çay kaşığı kimyon attım. Bir tane de yumurtanın sarısını koyacağız. Sadece arkadaşlar, beyazı girmiyor. Benim tarifte beyaz yok. Sadece sarısını ayırdık. Onu da koyduk. İçine maydanoz rende doğruyoruz. İnce ince, çok ince maydanoz doğruyoruz. Bir avuç içi kadar. Göstereceğim zaten. Şöyle bir avuç kadar maydanozumuzu da koyduk. Şimdi burada beklesin şu unu halledeseye kadar arkadaşlar. Unumuz kavruluyor güzel bir şekilde. Bir tarafta da sıcak suyu hazır tutun arkadaşlar. Bir tarafımızda da sıcak su hazır dursun. Çünkü bunun içine sıcak su koyacağız. Bunu kavurduktan sonra hemen pembeye yakın olacak arkadaşlar. Un kokusunu almak için yapıyoruz bunu. Evet arkadaşlarım, bayağı şöyle pembeye döndü. Siz göremiyorsunuz ama ben görüyorum. Pembeye dönecek. Yanmayacak ha, sakın arkadaşlar. Sonra yanık un kokusu alırsınız. Pembeleşti mi şöyle hep karıştırıyoruz. Bunun içine ben ölçü göz kararı yapıyorum ama size ölçü vereyim. Suyumuz kaynadı. Şöyle 1, 2, 3 su bardağı su koydum. Biraz bunu şöyle ununu ezelim.
Kenarlarından şöyle bastırın, unlarınızı ezin arkadaşlar. Un topakları kalmasın. Şöyle çırpalım. Şöyle burada devam ediyor su koymaya. 3 koyduk. Şöyle 4. 5 bardak. Sonra ilave edersek bakarız duruma göre. Çünkü ben ölçüsüz yapıyordum. Ölçü vermek istiyorum size de. Evet arkadaşlar, bir çırpıcı aldım. Unları iyice ezmek için. Tenceremizi de çizmeyelim. Şöyle çırpalım arkadaşlar. Pürüzsüz bir su elde etmemiz lazım. Görüyorsunuz hiç un topağı kalmadı. İyice çırpın bunu. Ununuz giderse kadar topakları çırpın. Bunun içine bir tatlı kaşığı kadar tuz atıyorum arkadaşlar. Suyu tatlı olsun çünkü. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz attım. Tekrar karıştırdım. Bunu şimdi kaynamaya bırakıyoruz. Biraz özleşsin ve köftemize geliyoruz. Şimdi malzemeleri tekrar sayayım. Bir yumurtanın sarısı, bir soğan, az maydanoz, tuz, karabiber, kimyon. Bunu iyice yoğuruyoruz arkadaşlar. Hepsi birbirine girsin. Arkadaşlar suyumuz bayağı bir kaynadı. Zaten kaynar su koyduk. İçine şimdi 2 yemek kaşığı yağ bırakıyoruz. 2 yemek kaşığı yağ. Onu da bıraktık. Bunlar üçü bir kaynayacak. Şimdi arkadaşlar ben 1,5 yemek kaşığı pirinç yıkadım. Kıymamızın içine koyuyorum. Haşlamadım, hiçbir şey yapmadım. Sadece çünkü ekmeğimiz kıyma olmuyor. Bu ekmek olmuyor kıymadan. Tekrarlıyorum. Kıyma, maydanoz, soğan ve pirinç baharatlarla birleştirdik. İyice yoğuruyoruz arkadaşlar bunu. Başka hiçbir işlem yapmıyoruz. Çok güzel yoğrulacak arkadaşlar. O arada suyumuz kaynıyor. Bunu zaten ona yetiştiririz. Şöyle bir tabak alalım elimize. Şöyle ne diyeyim, misket kadar küçük. Eskiden misketler vardı. Nohutun bir büyüğü. Ne kadar küçük olursa o kadar güzel oluyor. Şöyle arkadaşlarım yuvarlıyoruz. Küçük küçük köftelerimizi yuvarlıyoruz. Şöyle gördüğünüz üzere. Ne kadar küçük olursa o kadar iyi olur. Şimdi tekrar alalım. Biraz büyük oldu.
Bir taraftan da ocağı takip ediyorum. Şöyle 5-6 tane ben size göstereyim. Avucumuzun içinde yuvarlaya yuvarlaya bir tabağa yan yana koymamak şartıyla aralıklı olsun, birleşmesinler. Arkadaşlar şimdi ben bunun içinde bezelye seviyorum. Havuç ve patates. Şimdi sırayla havucumu koyacağım. Geliyor. Evet arkadaşlarımız, unlu yağlı suyumuz kaynadı. Şimdi ben buna bezelye koyuyorum. Bezelyeyi ben hemen dondurucudan çıkardım. Bir bardak, çay bardağından büyük bir bardak. Bu arzuya kalmış. Normalde koymazlar bezelyeyi. Bu arzuya kalmış arkadaşlar. İster hani severseniz koyun, sevmezseniz koymayın. Havuç. Şöyle bir tane büyük havucum var, orta boy. Onları da şöyle kare kare doğrayacağız. İsterseniz yuvarlak yuvarlak da doğrayın. Nasıl severseniz. Kare yuvarlak hiç fark etmez. O görselliğiniz kendinize ait olsun arkadaşlar. Böyle halka halka bütün bütün de doğruyorlar. Nasıl severseniz, biz az yapacağız. Onun için küçük seviyorum ben. Ben tabii kendime göre yapıyorum arkadaşlar. Ama ana maddesini gösteriyorum size. Şimdi bunları da doğradık. Bunlar biraz pişecek arkadaşlar. Bunlar en, en geç pişen zepseler. Önce bunları pişirelim. Şöyle güzel olsunlar. Şimdi ben köftemi devam ediyorum. 5-6 tane daha göstereceğim. Devamını yapıp geleceğim. Şöyle küçük küçük. Arkadaşlarımız 15 dakika kadar kaynadı. Fazla değil. Suyu kaynattıktan sonra bezelye ile havuçları koyduk. 15 dakika kadar kaynadı. Yeterli bir süreci bence. Bunun içine şimdi küp küp doğradığımız patatesleri atıyoruz arkadaşlar. Küp küp doğradım. Şöyle. Küp küp. Olmazsa olması. Onu da attık içine. Biraz karıştırdık. Kaynasın arkadaşlarım. Bu arada köftelerimi ben yuvarladım şöyle arkadaşlar. Bunların üstüne ben çok unlu koymuyorum çünkü içinde de un var. Şöyle un serpiştiriyoruz. Birbirine yapıştırmasın diye. Çok hafif. Hani una bulamak istemiyorum. Un yemeği değil bu. Bu sulu köfte. Altı zeminine de koyduk. Şöyle güzelcik azıcık. Bu arada arkadaşlar ben bu tarifi bizim iş yerinde şey var. Derviş Usta var. Konyalı Derviş Usta'dan aldım. İnanın herkes bayıla bayıla yiyor yıllardır. Yaklaşık herhalde bir 15-20 yıldır. Dükkanda bir ustamız bu. Ondan aldım ve yıllardır da evimizde yaptığımız bir tarif. Onu da anmadan geçmeyelim çünkü söyleyelim. Onu da gönlü olsun. Şöyle gördünüz. Hemen kaynayacak şimdi bu. Bir dakikada patatesiyle kaynattım. Şimdi tek tek köftelerimizi atalım, yaptığımız pirinçli köftelerimizi. Şöyle dağılmadan.
Her şeyi gözünüzün önünde yapılıyor biliyorsunuz. Şöyle. Arada sırada karıştıralım yapışmasın. İnanın çok lezzetli oluyor. Şöyle. Hem biliyorsunuz piyasa çok pahalı. 1 kilo kıymayı bir anda yemeye çalışmayalım. Ben dediğim gibi 5'e 6'ya bölüyorum. 5-6 defada böyle ara ara yemekler yapıyorum. Çorba yapıyorum. Böyle köfteler yapıyorum. Çünkü neden? Hep idare zamanı. Hem ana yemek gibi hem çorba gibi. Ama ben bunu ana yemek diyorum. Şöyle görüyorsunuz rengini neyini. Ben hepsini atayıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köftelerimizi koyduk. Daha bu pişeceği için bunun suyu az geldi. Ben 6. bardak sıcak suyu da katıyorum içine. Şöyle. Çok sulu da olmaz biliyorsunuz ama olmadan olmaz. Şöyle. Burada hepsi şimdi özleşecek arkadaşlarım. Herhalde bir 20 dakikaya olur. Şöyle güzelliklerini görüyorsunuz. Bakın. Şahane. Dediğim gibi malzemeler size kalmış. Havuç, patates olmazsa olmazı ama bezelyeyi de ben seviyorum. Onun için zaten az koydum. Bakın bu kadar tencereye bir çay bardağı kadar. Görüyorsunuz. Biraz kaynasın. Gelelim. Evet arkadaşlar, küçük ocağa aldım. Yavaş yavaş biliyorsunuz özleştirmeyi seviyorum ben. Hepsini attıktan sonra güzelcik şöyle kısık ateşte özleşe özleşe pişecek arkadaşlar. Bunun içine limon suyu sıktım ben arkadaşlar. Bir tane limon suyu. Büyüktü benim limonum. Bu kadar çıktı. Şu kadar göstereyim. 3 diş de sarımsak hazırladım. Şöyle arkadaşlar. En son kapatacağımızda koyacağız bunları. Şöyle görüyorsunuz güzelliklerini. Hiç ne dağıldı köftelerimiz ne şey oldu. Tane tane böyle. İnanın mükemmel de bir kokusu var. Geliyorum. Evet arkadaşlarım, 20 dakikadır kaynıyor. Sadece köfteleri attıktan sonra havuçlarımız pişti. Şimdi içine bunu dediğim gibi 3 diş sarımsağı doğruyorum. Şöyle küçüklü büyüklü nasıl severseniz. Böyle sevmiyorsanız da rendeleyin arkadaşlarım. Şöyle sarımsakları doğradık. Evet, 3 diş sarımsağımı doğradım. Şimdi içine dediğim gibi ölçelim yine. Bir tane şöyle bir kaşık, 2 kaşık. Ekşili dememiz sebebi bu. Ekşisini katmadan olmaz. 3 yemek kaşığı da limon suyunu bıraktık. 2 dakika daha özleşsin. 3 dakika kaynadık limonla şeyi, sarımsağı. Ondan sonra şimdi servis tabağımızı alıyoruz. İnanın mükemmel oldu.
Tam bu vallahi Antalyalar arkadaşım. Arkadaşlar o kadar soğuk ki kaç gündür. Bayağıdır böyle bir soğuğu yaşamıyoruz kaç kışlardır ama güzel geçiyor. Şöyle gördüğünüz üzere güzel bir yemek oldu, mis gibi. Arkadaşlar isterseniz yanına bunun pirinç pilavı yapın, isterseniz bulgur pilavı yapın. Benimkiler daha karar vermedi. Onları da ben size gösterdim, sizin tekrar göstermek istemiyorum. Güzel bir yanına marul salatası yapacağım. Turşularımdan çıkaracağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize iyi bakın.